Ben emniyetten Ejder Bilir. Emniyetten Ejder Bilir. Son on beş günün müşteri listesini hemen istiyorum.
Burada mesela inceldin ya, tekrar kalını zorla. Hani kendini yakalamış. Ben emniyet Ejder bilir ya falan yani.
Günaydın Bayram. Günaydın.
Evet bu. Ağzını kapatacaklar tabii. Çok güzel. Aynen bu sakinlikte. Ya gelin böyle buzdolabı taşır gibi. Sakince kızı alın, ağzını kapatın. Ya acele bile etmeyin ya.
Ne reklam mı dizi filmi?
Sinema.
Tanınmış sanatçı mı?
Tolga Çevik var.
Tolga Çevik.
Komedi dükkanını hatırlarsınız.
He?
Komedi dükkanını izlersiniz. Hatırladıysanız eğer.
Ha şey, Tolga Çevik varmış Özlem.
Bir şeyler içelim, ben hepsini anlatacağım, tamam mı? Canım, delikanlı, uzun, aslan, e, ya bir bak, iki tane çay bize.
<laughs> Ulan bir gittim şoka girdim ha.
Bazen sinemada istenmeyen kalabalık olabiliyor. Kalabalık istersin olmaz, istemezsen kalabalık olur. Bu şekilde. Sinema. Sinema.
Bugün pasaj, kıyafet değiştir, motor uçak kaç adlı eseri çekeceğiz.
Üstte.
Üstten.
En üstten.
Yok şuradan.
Şuradan işte.
Bugün hava kapalı olduğu için, güneşimiz olmadığı için aynı ambiyansı devam etmemiz gerekiyor. Onun için daha soft bir ışık yaparak ama biraz oyuncularımızın yüzlerine birer stop, ikişer stop arttırarak soft bir ışık yapacağız.
Önce Zeynep Hanım geliyor. Böyle şurada hani içeri mi girsem dışarı mı girsem gibi. Yani böyle bir pozisyon almam lazım. Bilmiyorum onu nasıl yaparız. O onu yaptığı zaman da Tolga Bey'i hani şöyle öpüşelim. Ya manyak mısın? Gittik. Koşarken öpüşelim deyip giriyoruz.
Böyle olmuş, öpüşelim.
Ya ne diyorsun be gerizekalı?
Sevgili numarası öpüşelim.
Güzel.
Şimdiki sahnemiz e, bir motosiklet sahnesi. Yazarken çok eğlendiğim, nasıl çekeceğimizi çok merak ettiğim bir motosiklet sahnesi. Abi girebilirsin sen, giyiniyorlar içeride. <laughs>
Ben böyle geldim. Sen onu orada verdi.
Atla çabuk, bir planım var.
Aha. Buradan şu terzi Vahit'e giriyoruz.
Tamam.
Sus.
Kurtulduk Pelin! Neden? Çünkü istop etti. Kurtulduk Pelin!
Kestik. Güzel.
Gel, gel abi.
Hadi.
Odur.
Devamlılığın oldu senin de artık. Artık bu plandan sonra senin de.
Demek ki saç böyleyken sen hep buranda oldun.
Go!
Ne oluyor ya?
Ne var be? Resmi tatilde dükkan mı açılır ya?
Arkadaşlar buradaki bütün esnafa çok teşekkür ederiz. Paydosu tabii ki Yeşim Hanım çekiyor.
Aman be. on beş santim. <laughs> on beş santim saçmış. Daha ilk tek ya. <laughs> Bayram diye böyle rahat rahat konuşuyor ama. Bayram nerede?
Bayram gelmedi abi.
Aha bayram nerede ya? Bayram ya. Buradan buradan buraya gidelim. Arabayı çektiriyorum. Yanlış yere park ettiğim için. İsmail abinin de en gıcık olduğu şeyler. Çünkü kendisi eski trafikçi olduğu için, trafik emeklisi. Arabayı yanlış yere park etmişim ben. Gerçi yanlış yerde değil, o park edilmez levhasını da biz koyduk oraya. Sinema işte. Amerikan Rüyası dediğimiz sahnenin çekimleri var bugün bayağı hocam.
Yürüyorsunuz şeyin, doorman'in olduğu yerden. Hani köşeyi döndükten sonraki hali gibi ortaya kadar yürüyorsunuz.
Amerikan Rüyası diye kodladığımız sahnedeyiz şimdi. altı gün kapalı mekanda dekorlar yapıldı. dört günde uygulaması oldu bunların. İşte grafitisi vesairesi, kaba boyaları atılmıştı platoda, kapalı mekanda. Tekin Ofis içi yaptığımız e, platoda aynı zamanda fasatları yaptık. Şimdi de çekiyoruz. Yaklaşık bir elli metre uzunluğunda bir duvarımıza işte Amerikan Rüyası diye kodladığımız e, dünyayı yaratacak e, dükkanlar yaptık. Çekim yapıyoruz. Şu an hala. Hocam geldi, çalışıyoruz.
Kusura bakmayın, röportajınızı bozdum. Çalışması lazım.
No, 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 go, go, go.
Duygu! Ne yapıyorsun? Tam ceryandasın ya. Bayram, bu sende kayıtlı kalsın. Bir dahaki filmi yaza yazacağım. Yaz mevsiminde geçecek.
Şu kameradayız ya. Orada durdur. Yapıp sonra böyle tekrar yaparsan daha.
Ha şey yukarı bak. Evet.
Ve böyle genel yani herkes seni tanıyor. Daha da havaya giriyor. Müziği biraz daha seni taşıman lazım. Tamam bu. Bu hazır.
Böyle hiç bozmasın.
Hadi köpük, hadi köpük.
Yarım saatte bir karakter değiştiririm. Özelliğim bir filmde yarım saatten fazla aynı karakterde durmam. Durmuyorum. Durmuyorum. Malzeme var, yapıyorum. Ne yapayım? Durduramıyorum kendimi. Engelleyemiyorum. Mesela şimdi yarım saat sonra gel beni ejder olarak bulamazsın. Bulamazsın. Çünkü yarım saat sonra ışık gidecek, e, makyajı çıkaracağız. Çekemeyeceğiniz için o yüzden bu karakteri dağıtmam lazım. O sahte. Bak, bitti iş aslında, hala uğraşıyor yani.
Şimdi Amerikan Üniversitesi'nin devamı, artık Türkiye döndük. Pazar yeri. Burada da diğer e, pazar aksesuarları ve pazarcılarımız. Şenlikli bir mekan.
Haydi bayanlar baylar. Botlar çıkıyor. Son beş.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Tamamdır.
Ha şimdi buldum. Erdal.
Ne, ne buldun? Evet, bu güzel işte. O bağlantı çok iyi oldu.
Suzan Hanım'ın evindeyiz ve orada bir sorgulama yapıyoruz Tekin'le birlikte. İsmail karakteri, benim oynadığım karakter, e, emekli olmuş bir trafik polisi. E, çok yakın bir arkadaşı gene e, trafikten bir arkadaşının oğlu e, Tekin, e, Tolga'nın oynadığı. E, yaşlı, e, birazcık e, e, saf e, ve olaylardan haberi yok. E, yani olaylardan derken dedektiflikle e, alakaları yok. Aslında e, Tekin'in oynadığı da öyle. E, böyle bir e, karakter. Bugün başlayacağız inşallah.
Vay baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın? Sağ ol. Sen, sen.
Eyvallah.
Topukta dönme var. Evet. Bunu
Ve şey var aslında, yanlış yerde durma var. Yani bunu anlatıyor. Size bir şey anlatacağım.
Sete benim bugün ilk günüm. Aylardır Suzan saç, Suzan kızılı, Suzan peru, Suzan ayakkabıları, kostümü derken efendim bugün rolümü gerçekleştirmemden dolayı çok heyecanlıyım. İlk günüm.
İlk tepkiler, hani bütün o oyunun Tekin Bey yeri, bakışları, onları alacağız. Bir, bir tur gidelim bakalım ne oluyor. Ondan sonra ikinci bloğa geçiyoruz. İkinci blok şey, hani baş, beşik kertmesi var mıydı? Falan, o bölümleri alacağız bir tur.